Yüksek mühendislik ve Ar-Ge faaliyetleriyle asansör sektöründe kalite odaklı hizmetler sunan E-Kaptan Asansör firmasına konuk oluyor ve firma yetkilileri Sayın Eyüp Kaptan ve Sayın Merve Kaptan'la gerçekleştirdiğimiz röportajları hep birlikte izliyoruz.
1995 yılından günümüze uzman kadrosu ve deneyimleriyle Türkiye ve yurt dışı olmak üzere çeşitli lokasyonlara geniş ürün yelpazesiyle asansör, yürüyen merdiven, yürüyen yol montajı, bakım, onarımı ve modernizasyonu yapmakta olan firma kurucusu Eyüp Kaptan anlatıyor.
Eyüp Kaptan 1995 yılında Kaptan Asansör olarak Esenler'de bir küçük bir ofiste işe başladık. 2005 yılına kadar bu Esenler'de kaldık. Çalışmalarımız Esenler'de devam etti. Esenler bölgesinde genelde insan asansörleri başladık. 2005 yılında asansör yönetmelikleri ve bazı değişiklikler meydana geldi. Rekabet piyasasında bunlarla yarışmamız için mecburen biz de değişikliklere gittik. Bir defa ünvan değişikliği yaptık. Limited şirket olduk. 2015 yılında Kaptan Asansörü tescil edemedik. E-Kaptan Asansör olarak adım Eyüp, E ismini koyarak E-Kaptan Asansör olarak tescil ettik. Daha sonra daha büyük projelere imza atmaya başladık. Yüksek katlara asansörleri yapmaya başladık. Bunların içinde insan asansörü, yük asansörü, tonajlı asansörler, sedye asansörleri, hastanelere hitap etmeye başladık. Ondan sonra 2018 yılında maalesef yabancı isim müşterilerimiz böyle biz iyi iş yaptığımızı teyit ettiler. Ama yabancı bir anımsatma, yabancı bir isim olsun diye Kronolift markasını tescil ettik. Bununla beraber bütün asansörlerimize Kronolift markası vurmaya başladık. Ve yapılan işlerimizde öncelikle can ve mal güvenliği, daha sonra da müşteri memnuniyetini ön planda tuttuk. Amacımız müşterileri talep ettikleri doğrultusunda asansör yapabilmek. Asansörleri yaptıktan sonra bunların devamlı daimi olarak bakımlarını yapmak. Yaptığımız bakımlarla ilgili olarak müşteri memnuniyetini ve kalitemizi daha yukarı çekebilmek. Yıllar sonra şunu hissettik, yürüyen merdiven konusunu hissetmeye başladık. Bu sefer yürüyen merdiven talepleri gelmeye başladı. Yürüyen merdiven işine girdik. Allah'a şükürler olsun ki yürüyen merdivende de belli bir yere kadar geldik. Türkiye esasında iyi bir konumdayız, iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum.
Müşteri potansiyelimiz genelde sanayi bölgesi olduğu için yük asansörleri, yürüyen merdivenler ama ağırlık olarak yük asansörleri yapıyoruz. Bundan 2 tondan 15 tona kadar asansörler yapmaktayız.
Sayın Eyüp Kaptan, bir asansörün sağlıklı ve güvenilir olması için gereken önemli unsurlardan bahsederek sözlerine devam ediyor.
Şu anda devletimiz çıkardığı yönetmelikte asansör, can ve mal güvenliği tamamıyla çok iyi bir seviyeye getirilmiştir bir defa. Ama maalesef merdiven altı firmalar hala daha bazı işler yapmaktadır. İşte müşteriler genelde fiyata baktıkları için kalite aramayan müşteriler var, kaliteyi isteyen müşteriler var. Ama kaliteli bir işte kesinlikle asansörün kabin emniyet devreleri, frenleme sistemleri kesinlikle her aylık rutin olarak kontrol edilmek zorunda. Bunun için de kurmuş olduğumuz ekiple beraber her aylık asansörlerin bakımı rutin olarak yapılmaktadırlar.
Asansörler, doğru montaj yapıldığında en emniyetli taşıma araçlarından bir tanesidir. Asansörler, uzman kontrol mühendisleri tarafından yapılan test ve denetimler sonrasında can ve mal güvenliğiniz için taşıdığı risk faktörüne göre yeşil, mavi, sarı, kırmızı etiket almaktadır. Sayın Eyüp Kaptan, asansöre vurulan etiketlerin anlamlarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Kırmızı olduğu zaman zaten can güvenliği tehlikeli anlama geliyor. Kırmızı asansör etiket vurulduğu zaman, onaylı kuruluşlar tarafından kırmızı etiket vurulduğu zaman asansörleri kapatıyoruz zaten. Mavi etiket olduğu zaman daha önce yapılan asansörler binalarında işte makine dairesi, kuyu dibi bir takım uyumsuzluklar olduğu için bu sefer mavi etiket, ama insanlar bir asansörün makine dairesini yükseltemez veya kuyu dibini daha derine gidemediklerinden dolayı mavi etiketle beraber devlet de onay veriyor. Bu şekilde asansör kullanılabilir. Bu şekil mavi etikete geçiyoruz. Kırmızı etiketin süresi bir ay. Mavi etiketin daha uzun süre. Yeşil etiket zaten aldığın zaman devamlı olarak asansörü kullanabiliyorsun. Şu anda yeni yapılan binalarda yeşil etiket olmadan zaten iskan alamıyorsun. Belediyeler yeşil etiket olmadan asansörlere zaten ruhsat vermiyorlar ve binanın iskanını müteahhit firmalar alamıyorlar.
Asansörlerin güvenli çalışabilmesi için düzenli olarak periyodik bakımlarının yapılması gerekmektedir. Kronlift, bakımlarını yaptığı asansörlere acil durum ve servis aramaları için 7/24 hizmet seçeneği de sunmaktadır. Sayın Eyüp Kaptan, periyodik bakım sürelerinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Her asansörün her ay periyodik bakımı yapılmak zorunda. Bu yönetmeliktir. Maalesef bazı müşteriler işte bunun çok ciddiye almamakla beraber işin ciddiyetinin farkında değiller. Biz böyle müşteriler olduğu zaman sorumluluğu biz almıyoruz. Tamamıyla asansör bakımına devam etmiyoruz ve asansörü kapatıyoruz.
Asansör bakımlarının öneminden bahseden Sayın Eyüp Kaptan sözlerine devam ediyor.
Kesinlikle maliyet olarak görmemeli gerekiyor. Bir arabanın nasıl bakımı yapılıyorsa, can güvenliğiniz ne kadar önemliyse asansör de aynı şekilde önemlidir.
Sayın Eyüp Kaptan, ülkemizde yapılan asansörlerin yurt dışında yapılan asansörlere göre daha iyi olduğunu belirterek sözlerine devam ediyor.
Asansör teknolojisi artık biz Türkiye'de yapmış olduğumuz asansörler C standartlarına göre asansörler kesinlikle Avrupa'da veya bir başka ülkelerde yapılan asansörlerden aşağı olduğunu düşünmüyorum. Hatta şunu çok samimi olarak da söyleyebilirim. Biz yurt dışına gittiğimiz gezilerde, seminerlerde bizim Türkiye'de yapılan asansörlerin daha yukarıda, daha üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. Özellikle güvenlik olarak. Ha, işini ciddi yapanlar için bunu söylüyorum. Ama işini ciddi yapmayanlar zaten her devlet, her sektörde olduğu gibi bizde de maalesef merdiven altı firmalar var. Bir şekilde işi alıp yapıyorlar, yarım bırakıyorlar, kaçıyorlar falan. Yani bu da büyük bir sıkıntı olur.
Birincil unsurlarının can güvenliği ve müşteri memnuniyeti olduğundan bahseden Sayın Eyüp Kaptan sözlerine devam ediyor.
Sertifikalar işte zaten sen asansör firması olman için, yetkili bir firma olman için beşikli ISO, C, DS, mühendisler, arken olması lazım. Bunlar olmadan zaten devlet sana bir yetki verilmiyor. Ama yetkiyi alıp da mühendisleri işten çıkaran insanlar, mesela ekonomik maliyetlerini düşürüp işte asansörleri daha uyguna getirebilmek için bu yollara baş koyuyorlar. Bu da tabii bizim piyasada sıkıntı oluyor. Ha, bizim yapımızda şu var. Öncelikle olmazsa olmaz bir can güvenliği, iki müşteri memnuniyeti. Bunlar kesinlikle bizim birinci derecede ön plana aldığımız unsurlardır. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Burası yaklaşık olarak 26 yıllık bir firma. 26 yıl önce benimle başlayan arkadaşlar hala benimle devam ediyorlar. Yeni ekibimizle beraber onların yanında yetişiyorlar. Ha, bir de şu var, ben asansör kuyusundan çıkmayayım. Ben montajcıyım. Ben montaj yaptığımdan dolayı elemanları da kontrolleri, mühendis arkadaşlar bizim kontrollerimiz altında yeni elemanlar yetiştirmekteyiz. Ama işimiz çok tehlikeli olduğu için yeni eleman yetiştirmek veya işe başlayıp işi bırakıp giden çok insanlar var. Ama bizim şu andaki ekibimiz kurulduğumuzdan beri aşağı yukarı aynı ekip. Artık babalar bizde, çocuklar da bizde çalışmaya devam ediyor.
Hitap ettikleri sektörlerden bahseden Sayın Eyüp Kaptan sözlerine devam ediyor.
Bizi tercih edenler genelde yük asansöründe, tonajlı asansörlerde çok iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Bunu zaten Türkiye'de bütün imalat ve asansör sektörü takdir etmektedir. Bunun dışında fabrika sanayi bölgelerinde olduğumuz için özellikle yük taşıma, gece servisi ve arıza bakım servislerinde bizi tercih ediyorlar. Bir de yaptığım işin kalitesinin çok iyi bir planda olduğunu, ön planda olduğunu düşünüyorum ben. Bunu zaten yaptığımız işlerin, işte projeler bunu göstermektedir.
Sayın Eyüp Kaptan, müşterilerinin hangi aşamada kendilerine başvurması gerektiğinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Öncelikle şu anda belediyelerin müteahhit firmalardan istediği şey şu. Asansöre bir defa düşündüğü asansör ne? Müteahhit ne istiyor? Belediye bunu soruyor zaten. Sen diyor bunu ne amaçla kullanacaksın, işte ne bileyim neye hitap edecek, işte yükün nedir falan. Bu aşamada müteahhit beni arıyor. Diyor bana ki işte ben şu şu tonajda bir asansör istiyorum. Şu şu ölçülerde bir işte yüküm var, yukarı taşıyacağım. Bu sefer biz bu projeyi çizip kendi eline veriyoruz. İşte buna göre kendileri uygulamayı yapıyorlar zaten. İşte kuyu ebatlarını veriyoruz, kuyu dibini, makine dairesi yüksekliklerini, hangi amaçla kullanacakları bizim için önemli. Biz bunları soruyoruz, çizimleri yapıyoruz. Çizimleri yaptıktan sonra müşteriye sunuyoruz. Ama günümüzde artık yeni yapılan asansörlerde 500 kiloluk asansöre 600 kilo yük koyamazsın. Çünkü otomatikman asansör yerinden kalkmayacaktır. Yükü tahliye edip 500'ün altına düşmek zorunda, asansör hareket edecek. Ama eski asansörlerde yeni yönetmeliğe göre, devletimizin aldığı yeni kanunlara göre eski asansörün hepsi revizyon yapılıp bu hale getiriliyor.
Sayın Eyüp Kaptan, gelecek hedeflerinden bahsederek sözlerini sürdürüyor.
Hedefim şöyle söyleyeyim, daha büyük projeler, daha güvenli, işte Ar-Ge çalışmalarını geliştirip daha Avrupa standartlarına veya yarış haline, Avrupa ile yarış haline gelebilmektir. Ha biz bunu Avrupa ile yarış haline geldiğimizi düşünüyorum. Neden? Çünkü biz Avrupa'daki meslektaşlarımız bizi ziyarete geldiği zaman Türkiye'de böyle bir asansör yapıldığını gerçekten hiç tahmin etmiyoruz diyorlardı. Ama artık biz Avrupa seviyesinde asansör yapıyoruz. Yurt dışına açılabilmeyi düşünüyoruz. Bir kısım yurt dışı projelerimiz var ama bunları daha büyük projelerle süslemek istiyoruz. Bir işi yapıyorsun, üretiyorsun, işte birileri geliyor, hizmet görüyor, bir asansör yapıyorsun, bir vatandaş geliyor, işte 30. kata senin yaptığın bir işte hareket ediyor, çıkıyor, ihtiyacını görüyor. Biz hizmet sektöründeyiz. Bu bana mutluluk veriyor.
Yük asansörlerinde ortalama 3 ay süre veriyoruz. İnsan asansörlerinde 2 aya kadar bunu çekiyoruz. Ama tabii yükseklik mesafesine göre, yükün tonajına göre bu ileri geri gidebiliyor gün sayımız.
İzleyicilere mesajını ileten Sayın Eyüp Kaptan sözlerini sonlandırıyor.
Bütün müşterilerimiz bilsin ki yapabildiğimizin en iyisini yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Bizi tercih ettikleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Projelendirme ve Ar-Ge sorumlusu Merve Kaptan anlatıyor.
İsmim Merve, Merve Kaptan. Firmada proje ve Ar-Ge departmanından sorumluyum.
Sayın Merve Kaptan, proje süreçlerinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
İlk etapta süreci şu şekilde anlatabilirim. Bizde ilk önce kuyunun işte genişliği, derinliğidir, seyir mesafesi, kuyu dibi, makine dairesi. Bu tür özellikler bize geldikten sonra proje üstünde çalışmalarımıza başlıyoruz. Ve kuyuya en uygun, tabii müşterimizin gereksinimlerini de iyi bilerekten, standartlara da uygun projemizin yapım aşamaları başlıyor. İlk etapta çizimden başlıyoruz. Müşteriye sunuyoruz. İşte bizde ekstradan istediği kapının genişliğidir, yüksekliğidir, ne amaçla kullanacaksa, varsa onu da değerlendirip o şekilde projelerimizi tesis ediyoruz.
Sayın Merve Kaptan, Ar-Ge çalışmalarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Bazen bize çok farklı kuyularda denk gelebiliyor. Her kuyuya göre özel çalışıyoruz. Bazen son kat yetersiz oluyor, kuyu dibi yetersiz oluyor. Bu tarz şeylerde yeni sistemleri araştırıyoruz. Tabii bunların yönetmelikten geçmesi de çok önemli yeşil etiket alımı konusunda. Bunlarda da araştırmalarımızı yapıp Ar-Ge'de özellikle konfor konusunda en fazla konforu nasıl yakalayabiliriz, neyi ekleyebiliriz ya da neyi değiştirebiliriz de asansör daha konforlu gider diye sürekli zaten rutin bir çalışmamız oluyor bununla ilgili.
Gelecek hedeflerinden bahseden Sayın Merve Kaptan sözlerini sonlandırıyor.
En baştaki isteğim tabii ki de firmanın daha da büyümesi, daha da iyi yerlere gitmesi, daha fazla yurt dışına açılmamız. Şu anda evet mevcut projelerimiz var, oluyor. Ama daha fazla tabii ki de ülkemizi yurt dışında da temsil etmek isteriz.